Merhaba, ben Osmaniye Şehit Veli Demiryürek Bilim Sanat Merkezi'nden Ahmet Eren Temel. Bugün pizza kullanarak hücre modeli yapacağım. Burada gördüğünüz malzemelerden bu yarım domates hücrenin çekirdeği olacak. Burada gördüğünüz sosisler hücrenin ribozomu olacak. Şimdi ben bunları dizeceğim. İşte ribozomları dizdim. Buradaki biber dilimleri böyle ince uzun olduğundan dolayı bunu endoplazmik retikulum olarak seçeceğim. İşte şimdi bunları da dizeyim. İşte endoplazmik retikulumlarımı da dizdim. Şimdi buradaki dilimlediğim zeytinler ise mitokondri olacak. Şimdi bunları da dizeyim. İşte mitokondrilerimi de dizdim. Şimdi aşağıdaki bu hamur bizim hücre zarımız. Aşağıda kalan peynirler sitoplazma, biberler endoplazmik retikulum, sosisler ribozom, zeytinler mitokondri, domates hücremizin çekirdeği. İşte benim videom da böyle.